HOŞ KÖYÜNDE ANİDEN BASTIRAN SAĞANAK YAĞIŞI SELE NEDEN OLURKEN KOVANCILARDA İSE DOLU YAĞIŞI ETKİLİ OLDU. O anlar cep telefonuyla görüntülendi. Elazığ Merkez Hoşköy'ünde sağanak yağış etkisini gösterdi. Aniden bastıran sağanak yağış nedeniyle sel meydana geldi. Su taşkınları nedeniyle tarım arazileri zarar gördü. O anlar cep telefonuyla görüntülendi. Kovancılar Demirciler Köyü'nde ise etkili olan dolu yağışı bir vatandaşın cep telefonu kamerasına yansıdı.
Ya Rabbi, taş yağıyor. Vallahi billahi ela bo ela bo ya Rabbi. Ay!
O anları kaydeden vatandaşın ceviz büyüklüğündeki dolu yağışına verdiği tepkiler gülümsetti.
Gey gey gey. Gey babo ya Rabbi ya Rabbi ya Rabbi, bu nedir ya Rabbi? Uş. Uy uy uy. <laughs> Uş. Uy.
Öte yandan Meteoroloji 13. Bölge Müdürlüğü verilerine göre bölge genelinde havanın parçalı, yer yer çok bulutlu, Tunceli ve Bingöl çevrelerinde yerel olmak üzere aralıklı sağanak ve gök gürültülü sağanak yağışlı geçeceği tahmin ediliyor.